Yerse. <laughs> Ay ay ne yapıyorsunuz ayol? Ay biraz halay çekin şöyle, müzik de yok. Müziklerden ne geldiyse başıma. Telif hakkından dolayı. Ben ne yapıyorum? <laughs> Ay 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 ay. Ay. Kız gelsene oraya, beraber halay çekelim. Akşama geleceği. <laughs> La la lay la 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 lay la la lay la lay lay la la lay la lay la la lay la lay lay la la lay la lay la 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 lay la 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 la. Ay ay müzik de çalamıyorum ayol, telif hakkı çıkacak diyerekten. Ra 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 ra. Kız Seda ara, ara, arayacaktı beni, ne oldu? Raşlamadı mı? Raşlasın, ara beni. <laughs> Ay. Neyse şeyi söyleyeyim. Akşama geleceğim. Akşama geleceğim. Hacı Babay evde mi? Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları... Ay küründen madiden de uyanıkmış. Ara beni küründen. <laughs> Ay kapatıyorum efendim küründen madiden. Ara. Efendim şeye gideceğiz. Aurora'yla da. Ee... <laughs> Ay halay çekeyim dedim kız, ne yapayım ben. Aman. Aa, ara beni köründen madiden şeyi de. Hayır kapatacağım köründen madiden şeyi. E, sen ara, Seda'yı da bağlayalım. Ondan sonra şeye naşlayacağız. Tamam. Ama Seda sen ara, köründen madiden e, işi var. Az sonra o arayacak. Efendim öpüyorum. Akşama geleceğim kardeş. Akşama geleceğim. Hacı Baba evde mi? Tavukları pişirmişem, hanımı da çarşıya göndermişem. Bestami gelince böyle mi olur ayol? Aa, Bestami bulunduğunda geldiğinde annesi davul zurna getirtecek. Halaylar o şekil çekilecek efendim. <laughs> İnşallah. Hadi öpüyorum. Aa, kardım le de bule.